Bugün sizinle beraber P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Tek kişilik mi oynayayım acaba? Tek kişilik P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Adımız P U B G Mobile, başlayalım. Bu arada arkadaşlar on dördüncü level bu başka P U B G'dir, haberiniz olsun. Diğer P U B G'de bayağı çok level'deyim arkadaşlar. Bu P U B G'deyim arkadaşlar. Bakıyoruz diyorum. Buna dokun indir demiş. Dokunalım. Bunlar neymiş? Altta sarılar indir. Kaynak paketi diyor arkadaşlar. Ben çok merak ettim bunları. Bir dakika. Onu neyse ben başlatayım. Haydi arkadaşlar şimdi. Normalde önde çok olması lazım. Bir dakika arkadaşlar, birkaç ayarlama yapıyorum. Mikrofon ses kaydı, mikrofon olsun bize. Tamamdır. Ses mikrofon arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Ben biraz yanlışlık var bende. Bir dakika. Şurasını bir kaldırayım. Fırça nedir? Çok merak ediyorum. Aa, fırça şuymuş, tamam. Fırçadan çıkalım. Hadi babam başlayalım. Babam babam gelmiş babam. Sen bana geldin. Dur, bu ne? Başlamadı gitti. Değil mi arkadaşlar? Bir saatte başlama. Klasikler bunlarmış. Aa, bu geliyor. Ben ne diyorum, neymiş ya? O da diyor. O da tamam diyorum. Kart sistem. Benim yukarı. Şey yok, bir dakika arkadaşlar, ben bir de. Evet arkadaşlar, son anda başladı. Şimdi ne yapıyoruz güzel arkadaşlar? P U B G Mobile oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar P U B G Mobile'in eski sürümü bu arkadaşlar. Hiç unutmayın. Eski sürümüdür. Herkese söyleyeyim, bakın babam geliyor, babam geliyor. Yanlış geldi bu arada, haberiniz olsun. Ben bir erkek diyorum. Bana şimdi gösteriyor abi, böyle oluyor değil mi?
Verse. Ben şu silahı alayım. Heh, bu nasıl bir silah? Evet, silah ben bakayım. Oo, bu daha iyi. Şahsen bu kötü biraz, neyse. Bir dakika, yanlışa girdim. Hadi başlayalım. Hı, başlıyoruz. Haydi babam, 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 babam. Sen geldin mi? Sana geldim. Allah Allah Allah. Allah! Allah'ım, Allah'ım. Buradan geliyor. Ben yoruldum. Güneş. Bombaya bomba yaptılar sersemler. Bilmiyorum. Çekilin babam, bomba geliyor. Bomba. Baba et bombası, kaçın lan. Allah'ım ben ne yapayım? Neyse, benim bu kadar çok leşim var. Ben şuradan bir pompalıyla değiştireyim. Oğlum babam. Ben kaçıyorum helal Allah. Ben daha bunu bulurum babam. Senin haberin olmaz kardeş. Kanka bulurum babam. Bombayı atarım eline. Senin haberin olmaz. Ben sana derim, sen diyemem. Nereye gidiyorum? Bir dakika, hareket etmiyorum. Neyse, oturacağım. Anladım ya. O da değilmiş, o istemiş. Lan biz kaç kişi savaşçı geliyor. Savaşçı. Babam gelmiş.
Oraya saklanmayacaksın kardeşim. Yedi leşim var kardeşim. Sana söyledim, ben sana söyledim, sen bana söylemedin. Heh. Adam zor vurdu bana. Diğerleri nerede? Abo, abo. Heh. Bunlar da kişi var. Tamam. Hı. Hı hı. Pompalıyla da neyi değiştireyim? Hı. Çıkıyorum babam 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 babam. Makama kaldım, makama sordum, sen nesin? Lan sadece ben mi varım? Ayıya diye biri mi var? Allah Allah. Basmışlar burayı, basmışlar, basmışlar. Gel buraya. Ulan bekleyin kardeşim. Ulan diğeri... Ulan ben tek kalmışım. Sizi korkaklar. Al lan tek oynuyorum lan. Bastılar al burayı. Bunlar. Gelelim babam. Ulan ben de savaşçı geliyor diyor. Babam gelmiş, kankam gelmiş. Çüş. Abi kazandım. Bana niye kazandın? Çüş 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 dedim. Ne yapıyor? Daya böyle yersin. Hadi arkadaşlar ya. Hadi doğru düz oynayın. Zaten tek ben kalmışım size, ben yerine ben oynamayı yeniyorum.
Baba oo, gittik gittik. Bak gitti gitti gitti. Niye kaçıyorsun? Bekle. Şimdi geberttim. Kankam geldi, kankam geldi. Sana sordum. Sen bana da helal. Vaf vaf şey almış. Şerefsiz oğlan. Tek başıma savaşıyorum. Oyun bitti. Arkadaşlar ben bu